Merhaba Siyaya. Nerelisin diye soranlara şöyle diyorum. Gittiğiniz en kuzeydeki yeri düşünün. İlerleyin. Evet, bu biziz. Kuzey Kutbu'nun kalbi. Ben modern bir Inuk kadınıyım. Liseden sonra evlendim. Bir aile kurdum. Güle güle. Ve şimdi o kasabanın altın çocuğu ben de onun karısıyım.
Beğendin mi?
Ting Pok var.
Siyaya!
Beni anneme bırakır mısın?
Yirmiliğin var mı?
Belki de zor bir süreçten geçiyorsunuzdur.
Bu bir süreç değil, hayatım. Kazadan sonra yeni bir sayfa açmam gerektiğini fark ettim. Hayır. Ben ezik miyim? Yani iş yok, araba yok, ev yok. Fikrin yok.
Mary.
Ne haber gençler?
Uyuşturucu mu satıyorsun?
Şunu yapma.
Prenses ve Pocahontas'ın karışımı gibisin. Pamukontas.
Oo. Beni al.
Benim işimi yapsaydın. <laughs> Düşünmesi bile çok gülünç ama ne yapardın?
Ben topluluğumuzu daha iyi bir hale getirmek istiyorum. Tavsiyen var mı?
Kendin ol.
Her toplulukta nesilleri bir araya getirecek senin gibi özel bir insan olmalıymış.
Sanırım burayı çok seviyorum.
Şimdi kimmiş ezik sürtük? Hayır. Hayır, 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 hayır.
Geleneksel bilgeliğini paylaştığın için çok teşekkür ederim. Namaste.